Şevko'yu küçümsememek lazım. Her şeyden evvel iyi korunur. Öyle elini kolunu sallayarak gidip kafasına sıkacağın adamlardan değildir. Planlı hareket etmek lazım. En son çiftliğinde kaldığını biliyorum. Eğer oradaysa baskın yaparız, problem değil. Ama orayı çoktan terk etmiştir. Yazıhanesinde zaten olmaz. Gerçi yerin 7 kat dibine girse de buluruz evelallah.
Saklanacağını zannetmiyorum. Tedbirlerini artırdığı için şu anda bizden bir şey beklemiyor olmalı. Bizim de onu en beklemediği anda vurmamız gerekiyor. İzine bir ulaşsak mevzu çözülecek.
Bu işte bir tezgah var. Kim öldürdü lan bu emmiyi? Hani o kadar yakın olduklarını bilmesem Çakır vurdu diyeceğim ama.
Ne fark eder ki patron? Kim öldürdüyse öldürdü. Herkes bizim öldürdüğümüzü düşünüyor.
Fark şu. Emmiyi kim öldürdüyse ya Çakır'ı ya beni öldürmeyi deneyecek. Birisi oyunu kurdu, sehpaları hazırladı, İlmi'yi geçirecek boyun arıyor. Efendim. Buyurun efendim. Evet efendim. Evet efendim hemen. Bakalım dar ağacı kimin için hazırlanmış. Bana bak, yazıhanede nakit bırakma. Milleti de tembihle, bir süre buralarda yokuz.
Peki patron.
Rahmetlik elini silahına bile atmamış. Anlamak mümkün değil. Var bu işte bir fırıldak. Alo. Peki efendim. Al bir fırıldak daha. Bir yere kadar gitmem gerekiyor. Yapacağım görüşmeden sonra fırıldağı da çözeceğiz. Belki bir iz bulup mevzuyu da çözeceğiz. Sen burada beni bekle Can Polat.
Siz burada bekleyin.
Buyurun.
Otur Şevko. Seninle en son görüşmemizde Şevko, sana olay çıkarmamanı söylemiştim. Sen gidip ne yaptın? Çakır'ı ve Emmi'yi öldürmeye kalktın. Bize bunun sebebini anlat.
Emmi kendi mekanında bana hakaret etti. Adamımı öldürüp ayaklarımın önüne attı. Çakır'la aramda bir sorun yoktu. Ama Çakır da akrabalarımdan haraç kesip bana hakaret etti. Ben de bu hakaretlerin altında kalmayacağımı gösterdim.
Doğru mu bu?
Yalan. Emmi'nin mekanına racon kesmeye gitti, ağzının payını aldı. Bana durduk yerde haraç kesti, ben de ona aynı şekilde karşılık verdim. Yaptığı kahpelik yanına kar kalmadı, yine kalmayacak.
Kahpelik yapan sensin.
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 Kesin şu it dalaşını!
Sizi son kez uyarıyorum. Buradan barışmadan çıkarsanız ve sağladığımız bu barışa sadık kalmazsanız bu aleme ibret, ikinizi de yok ederiz. Biz her dengeyi gözetmek zorundayız. Şu anda içimizdeki bir savaş hepimizi etkiler. Kimse bizim iznimiz olmadan bizim kurduğumuz dengeleri şahsi nedenleriyle bozup yerle bir edemez. Olan oldu, ölen öldü. Bu dakikadan sonra olacağı da, öleceği de biz belirleriz. Şimdi barışın.
Şevko, senden alacağım bir kan var. Bugün değilse yarın.
Benim de alacağım bir can daha var.
Göreceğiz.
Ulan şu emmiyi öldüren Çakır'ı da öldürseydi çifte bayram yapardık. Neyse. Çakır'ın bayramını da başka zaman yaparız. Savaş, şu hobişi arasana bize bayramlık göndersin.
Alo. Akşam organizasyon var. En güzelini ayır. Patron için.